حكي الحكي صاير بحلم فيها جنة الجنة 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 الله يكرمني فيها.
Sen hangi depoyu alacaksın acaba, çok merak ediyorum. Dur dur. Heh. Abi bu müzik niye böyle yapıyor ya? Evet Batucuğum. beş, dokuz, on bir, on dört, on altı, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, otuz, otuz iki var. Şöyle bir daha yukarı çıkalım. Seçim senin. Aşağı bir daha iniyorum şöyle. on dokuz. Tamam. Satın alalım. Direkt düşünmeden satın aldım bak. Güveniyorum size çünkü. Ya bu araba her yerden çıkmak zorunda baba bak. Sikeceğim ya. Her yerden o araba çıkıyor bak. Bu ne? Çöp. Her yerden araba çıkıyor. Aa, güzelmiş. Şimdi açalım te- tek tek bunları. Hello Car beş. Yani güzele benziyor. Tabletimiz çıktı bir adet. Biraz kırık, biraz içinden geçilmiş. Arabasız olmuyor işte. Başladık abi film serilerine gene. O ne lan? Mücevher kutusu gibi kutu çıktı bana. Ya bu oyun değil mi? Movie'ymiş. Ne koyayım, bu ne lan? Nasıl bir şey dükkanı şey o.
Bunu da atarız çöpe abi. Aa, Jeveri. Oo, altın saat. Ananı sikeyim. Altın mı? Gerçek altın. İnşallah fiyatlıdır kardeşim. Dökül. İnşallah fiyatlıdır kardeşim o. Bize inşallah güzel fiyat olur. Bir eve gidip yatacağız ondan sonra. Aha. on beş dolarlık şey çıktı bu sefer. Aha. Bunlar hepsi tamir edilecek burada ya. Oha. B on Pro Pro ise pahalıdır kardeşim. Aa. Bu da fiyatlıydı galiba. Aa, Jeveri. Aa, gözlük. Güzel mi? X serisi değil mi? Evet. Ve güzel şey çıktı gibi. Abi X daha çıktı. Aa, normali çıkmış. Araştıralım bakalım. Aa, ara, şey bu normal şey çanta bu. Aa, yani kar ettirir gibime geliyor Batu. Ne diyorsun kardeşim? Güzel kar eder gibi gibi gibiyiz gibi. Amına koyayım. İnşallah kar ederiz yani. Eve git, önce eve gidip yatacağız. Ondan sonra da Bundan sonra da kardeş diyeceğiz, satacağız eşyalarımızı. Evet, altı yüz elli altı. Yani Sado'nun depo biraz kar ettirdi. Bizimki de şimdi Batu'nun depo da muhtemelen güzel kar ettirecek gibi içimden bir ses var. altı, beş yüz dolar üstü bana okeydir yani, beş yüz dolar. Her depodan beş yüz dolar kar etsek bence okey yani.
on defa satsak beş bin dolar. Kar. Yani okey. Bir çanta zaten. Çanta ve araba var. Muhtemelen güzel fiyat yapacak onlar. P'ye bir bakalım. Usta göz için otuz beş diyor. O alırız olmazsa. Bu gene tamir olacak. Amına koydum. Gene bunun tamir olması lazım. Abi kusura bakma. Kafana soktum ama. Bu tıraş. Bu araba fiyatını girdik diye biliyorum. Koyunca otomatikman çıkması lazım değil mi? Battery Carby çıkmadı ya. Battery Carby dört yüz elli. Güzel. Yarasını buradan çıkarttı zaten. Değil mi? Saate bakalım. Yo, saate en son bakacağım. R C R C battery. Bunun başına R C eklersek. Şu sarı olan yetmiş beş. Şarkı neden şey yapıyor? Anlamadım. Bunu çöpe atacağız. Güzel. Evet. Bak sekiz. Bak sekiz. yüz otuz beş. Güzel. yüz otuz beş. Güzel. Şimdi geldik. Oğlum saat yok lan. Lan. Nerede kaldı oğlum saat? Ha. Şunu bir tamir ettirelim de. Watch. Arkadaş şimdi şu da mı o? Batu ben mi yanlış görüyorum? Şu da mı o? Of, dört yüz elli de o. Evet evet dört yüz elli. İkisinden fiyatını çıkardık deponun. İki üründen fiyatı çıkardık deponun. Robot V on Pro. Robot V Pro yüz elli beş. yüz elli beş. Daha satmadığımız bir sürü ürünümüz var.
Abi şunları şuraya bir koyayım. Kasetleri şeyleri. Ama tövbe yarabbim. Neymiş magazine, bunu atılacak bu da. Hmm. Güzel güzel, bence de güzel. Bu da dokuz değil mi? Cheap more. Cheap. dokuz değil mi bu? Bu da dört yüz dolar. En pahalısı. More. More beş. yüz yetmiş. Güzel güzel. yüz yetmiş. Bence çok güzel abi. Gayet güzel yani. Hello Car beş. Bunu koyalım. Hello Car beş. seksen gayet güzel. seksen. Açalım abi dükkanı. Tamam mı? Bunu bir tamir ettirelim. Abi onu bir tamir etsene ya. Bir çöp açacağız. <laughs> Direkt tatile gideriz. Hangisi var lan? Hangisinin eşyası fiyatı girmiş? yüz yetmiş, kırk, yüz elli beş, yüz otuz beş. Hani oğlum? Oğlum fiyatı girilmemiş eşyam yok ki. Bak sekiz. yüz ver. Git. sekiz. Sen gördün mü fiyatı girilmemiş. Headset. Şu da mı? on dolara da. kırk beş R C batarya. altmış sekiz. altmış beş. Diyebiliriz yani. Sat hadi al ya. Ablam temizlik robotu istiyormuş. Bunu da buraya koyalım. Tabletimizi onaralım.
Kırmızı olan. Bir dakika abi. Snowboard. Snow. Snowboard kırmızı olan yetmiş dolar güzel. yetmiş dolar güzel. Ha, üç yüz seksen sekiz var bari de. Aynen. Bak sekiz. yüz otuz dört. Tamam. Tablet style. Tablet. yüz yirmi beş. yüz yirmi beş. Tamam. Çip mor. Güzel. Ee, güzel. Hangi sıklıkta kaldı ya? Tam düzeldi o ya. Arada şey koyuyoruz ya. Sıfır ürün koyuyoruz ya. Bundan sonra şey yapıyor. Bug'a giriyor. elli üç pazarlık yetmiş beş abi. Üzgünüm amca. Sen cimrisin açık. Glasses A C. Glasses A C. Glasses. Şu değil mi o? <coughs> on beş. Nasıl on beş ya? Şurada sıkıntı oluyor ya. Ee, hadi al. Koyuyoruz ya. Sıkıntı oluyor. Ha, bitti değil mi? Ha, show. Show ya. Nasıl onun tipi? Çizgili mizgili. Aşağıdan başlayalım. Çizgili mizgili. Aşağıda yok zaten. Çizgili mizgili. Şuna benziyor gibi ya. Bu sefer doğru değil mi? Bu sefer o galiba. Evet, bu sefer o. Bu sefer o. Böyle koyayım. seksen. Yani. De yani kanka ne bileyim. Beklerdim yani güzel bir şey. Movie biri game biri movie. Game T V otuz beş.
otuz beş bir şeyler beklerdim kanka gene, hani anladın mı? Movie'den de tek adam. Movie. Hmm, şu otuz beş. Aynen otuz beş. Al hadi gözlük al lan. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı değil mi? Güzel bayağı. Bozuk eşya satılamaz mı? Ha, bu. D V D evet evet fark ettim sonradan da. Şimdi tahmin ettim. Fark ettim yani, tahmin ettim değil mi? Fiyatını girmiştik, bir daha girmeyeceğiz değil mi? Buyur abla. Ablacım bana gelişi zaten bunun kaç? Anladın mı? Araba kalacak bu sefer herhalde. O satılsa zaten güzel kar yapacağız. Bakıyorum. Abi dört yüz yirmi beş. Satmıyorum amına koyayım. Bak yayına bakayım da. Allah hadi. İçimden geldi. İçimden geldi. İçimden geldi. <laughs> Dur dur. Dur dur. Kardeşim bir saniye. Bunu basmazsam ölürüm bir dakika. İçimde.
İçinden geldi.
<laughs> dört yüz yirmi beş. Hadi at sen de ya. Malı bırakmayalım hadi. Hmm, güzel sattık hepsini. Güzel kar yaptık. Güzel kar yaptık. Şimdi bir depo daha almaya gideceğiz. Ama bu sefer Sado burada mısın?